Biliyorsunuz ki oradan kaçtık, buraya gelmiştik. Evet. Sonra <gasps> anam anam, dur saklan şuraya. Görmesinler. Bıcırık, güçlerimizi geri ver. Tamam, hemen veriyorum. Gel. Tamamdır. Evet, şimdi o Marlo'ları, Pikachu'yu aramaya gidebiliriz. Evet, evet, evet. Hadi gidelim. Kaç, kaç. Kaç. Kaç oğlum, kaç. Heh. Hey Marlo, sen buraya saklan. Niye ya? Neyse, sen oraya saklan, oraya. Ben de buraya saklanacağım. Tamam. İki tarafa ayrıldığımızda bizi asla bulamazlar. Muhabbet kuşu Bıcırık nerede? Şurada mı ki? Bakalım. Aa, uçuyor. Uçuyor. Ana, bizim gibi uçuyor. Ama bizden daha hızlı uçuyor. Şimdi söyle bana. Niye bizden ne istiyorsun yani? Sizden bir şey istediğim yok benim. Tamam o zaman. Gidiyorum. Nedenini söylemedi. Allah Allah. Neyse. Ben bir uyuyayım da nasıl olsa kurtulduk. Şaka yaptım, ölmedim. Dıt. Hey. Hey, Bıcırık gitmiş. Bıcırık gitmiş. Ne? Bıcırık gitmiş mi? Evet evet gitmiş bak. Evet. Evet gitmiş. Uuu, işte bu. Pikachu'nun sesi geliyor. Oğlum ne yaptın, niye bağırdın? Yani şey yani. Bağırdım. Ne oldu ki? Ne mi oldu? Bıcırık gelecek şimdi. Valla. Evet.
Hala bak beni dövüyor bak. Geber lan. Ha. Çabuk saklan. Olamaz, kaçmayın, gelin. Kaçmıyoruz aslında. Olamaz, kaçtılar. Olamaz, kaçtı. Mahvedeceğim sizi. Üf ya. Beyler, bunları nasıl bulacağız biz? Bilmiyorum ki. Bulmamız lazım. Ama nasıl? Bulamayacağız işte. Of. Hemen vazgeçme. Çünkü biz vazgeçmeyiz. Asla. Onları bulacağız ve öldüreceğiz. Tamam o zaman. Hadi gidelim. <laughs> Tamam. Aha buldum. Evet. Şu anda onları buldum. Aferin Bıcırık. İşte bu. Hey, beni unuttunuz. Ya sana ne ya? Şimdi onları öldürme zamanı. Marlo zaten ölmemiş miydi? Tekrar mı canlandı? Evet, ben tekrar canlandım. Geber! Marlo öldü. Ha! Tıt! Yes! Marlo öldü. Şimdi Pikachu kaldı. Ha! Pikachu da öldü. Şaka yaptım. Geber. Hayya. Geber lan.
Ha, seni buraya götürdüm. Burada gebertin. Allah Allah. Puf. Haya. Pikachu'yu mahvedin. Ha. Ha. Ah. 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 Hey, siz kimsiniz? O ev sahibini niye dövüyorsunuz? Döveriz sana ne? Puf, artık geberme vaktin geldi senin de. Ha! Vey, geberdi. Ha, artık geberdi şu Pikachu, bu ne? Hiç gebermedi hala ya. Ha! Ha! Mega yumruk. Hı. Ha! Ve Pikachu da öldü. Gidiyorum. Beyler, Pikachu öldü. Pikachu öldü. Hehe. Bir dahaki bölümde.